Merhaba, ben Giraykaçar. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese sağlıklı, keyifli, güzel bir gün diliyorum. Bugün çok güzel bir gün. Bugün Berat Kandili. Hepimizin, tüm İslam aleminin Berat Kandili mübarek olsun. İnşallah bu gece en güzel şekilde geçirmek nasip olur hepimize. Bugün sizlerle yarın Trabzonspor takımımız deplasmanda Çaykur Rizespor'la karşılaşacak. Rize'de maçımız. Trabzonspor takımımıza şimdiden canı gönülden başarılar dilemek istiyorum. Bu akşam tabii ki de bir videomuz gelecek. Tekrardan değerlendirmelerde bulunacağız. Çünkü takımımızda Denswil Trondsen'in sakatlığından dolayı antrenmana çıkmadığını biliyoruz. Son ter idmanından önce bunları değerlendireceğim. Bunları konuşacağız. Son duruma bakacağız. Maç sabahı videolarımız klasik geliyor biliyorsunuz. Ve bu akşamki çekeceğim videodan önce inşallah yetiştirebilirsem ufak bir sürprizim var sizlere. Akşamki videomu onun için beklemenizi <laughs> tavsiye ediyorum. Şimdi baktığımız zaman Çaykur Rizespor'un bence olmazsa olmazı kendi sahasında mutlaka kazanması gereken bir maç. Bizi mutlaka yenmek zorunda Çaykurrizespor takımı ligde kalmak istiyorsa. En yakın Giresun ve Kasımpaşa'nın 35 puanı var. Çaykurrizespor takımının 23 puanı var. Aradaki puan farkı 12. Geriye kalacak maç sayısı 8. Bu maçı kazandığı takdirde Kasımpaşa ve Giresun'un maçlarına bakacak. Kasımpaşa Malatya ile oynuyor. Final maçı. Malatya'da büyük ihtimal yarın düşmeyi garantiler bu hafta içerisinde. Ve Giresun'da Antalya ile oynuyor biliyorsunuz. Şimdi bu iki maçın skorunu da beklemek zorunda Çaykurrizespor takım ama Çaykurrizespor takımın işi çok zor. Onun için hani kafadan seyirci karşısında oynayacaklar. Stat nasıl olacak bilmiyorum. Belki bizim maçımız olduğu için büyük ihtimal dolu olur diye düşünüyorum. Bizim maçımızda belki 10-15 dakika bir dirençle karşılaşabiliriz. Ama erken bir gol, maça iyi bir başlayan Trabzonspor takımıyla morali bozulan, zaten özgüven kaybı yaşayan bir Rizespor takımı var. Son 7 maçtır kazanamıyorlar. Hani böyle bir ortamda Trabzonspor takımı rahat gidiyor oraya. Aradaki puan farkımız 15-20. Gene biz her maça olduğu gibi bu maça da keyfe gidiyoruz. Ama mutlaka kazanmamız gereken bir maç. Çünkü bizim 4 tane adımımız var. Bu çok önemli bir adım. Bu adımı 4 adım atabilmemiz için bu adımı çok rahat bir şekilde geçmemiz lazım ki önümüzdeki ara milli ara giriyor. Milli arayı da kafa olarak rahat geçirmek için ve dönüşte Beşiktaş maçı var. Zorlu bir maç var ve bu maçı da rahat geçirebilmek adına Rizespor maçı da bizim için kritik bir adım olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi arkadaşlar bakıyorum Rizespor takımına. 23 tane puan toplamışlar. 26 tane gol atmışlar. Bakın 26 tane gol. Bizim takımdaki tane oyuncuya eş değer attıkları gol. Ve kalelerinde de plaka yapmışlar. 53 tane gol yemişler. İnanılmaz çok gol yemişler. Ligin en çok gol yiyen takımıdır belki de. Son 7 maçtır kazanamıyorlar. Şimdi kendi sahasında yani Giresun'la beraber oynadılar. Final niteliğinde kazanamadılar Giresun maçını. Kasımpaşa ile son hafta deplasmanda 3-1 yenildiler. Gene final niteliğinde gene kazanamadılar.
Yani Rize adına üzülüyorum çünkü Rize'de çok güzel günlerim geçti benim. Rize'de ben de oynadım Çaykurrizespor takımında ve çok güzel dostluklarım var. Ama ben Trabzonsporluyum ve Trabzonspor takımının Türk futbolundan herkesten alacağı var. Allah'ın izniyle şampiyonluk olduğunu biliyoruz. Şampiyon olduğunu biliyoruz ve bu adım bizim için çok önemli. İnşallah Trabzonspor takımımız bu maçı ben %100 kazanacağını tahmin ediyorum. Maç skorunu da birazdan söyleyeceğim sizlere. Şimdi bakıyorum ben hani finalleri iyi oynamayan bir takıma karşı oynuyoruz ama aldığı 23 puanında en önemli detay bakın. 20 puanını içeride almış. 3 puanını deplasmanda almış. Zaten içeride 20 puan almış bir takım. Yani deplasmanda da şunu bir 15 puana falan çıkarsa Kasımpaşa ile Giresun aynı seviyede olacak. Deplasmanda hiç puan kazanamadığı için neredeyse Çaykurrizespor takımında bu pozisyonu görüyoruz ve gerçekten sıkıntılı bir pozisyondalar. Bakıldığı zaman da bu şekilde Çaykurrizespor takımının kümede kalma şansı 0. Malatya, Rize herhalde ilk düşen takımlar olacak diye düşünüyorum ben. Hani kadrosuna baktığım zaman kalede Gökhan Alkan var biliyorsunuz. Milli kaleci. Şimdi sağ bekte Gökhan Gönül'ü aldılar mı? Gökhan Gönül oynamıyor. Fabiano var. Fabiano da cezalı mı bilmiyorum. Onda da cezalı kırmızı kart görmüştü yanlış hatırlamıyorsam. Fabiano da cezalı. Şimdi orada kim oynayacak sağ bekte bilmiyorum. Şimdi stoperleri bir kere bence ligin en zayıf stoperleri. Selim ve Holmen. Çok ağır iki tane stoper. Bizim bu defansa karşı bir Canini hamlesiyle uçacağımızı düşünüyorum. Hemen sol bekte Cemal Sertel ve Eren var. Eren gelmesiyle beraber Cemal'i kenara çekildi. Eren benim beğendiğim, Trabzon'la beraber oynadık. Eren Albayrak hepimiz tanırız. Ve Çaykurrizespor takımında gene beraber oynadım. Ve yakından tanıdığım bir kardeşim. Hani çabuk, güçlü, kuvvetlidir ama onda da bir sakatlık problemleri yaşandı son dönemlerde. Orta sahada bir iki işte Gedson Fernandes var biliyorsunuz. Fernandes'i aldılar. Bir enerji kattı. İşte Piri var. O da bir enerji katıyor. Güçlü, kuvvetli gibi gözüküyor. Önlerine Bodrin'i koyuyorlar. Şimdi baktığımız zaman kadroyu arkadaşlar Boyd var, Papi Cisse var, işte Bodrin var, Fernandes var. Böyle hani tecrübeli, işi bilen, kompak oynamaya çalışan, topu öne taşımaya çalışan ki Galatasaray maçını çok iyi oynamışlardı aslında. Bakmayın kaybettiklerine. Bu tarz bir takıma karşı oynayacağız. Şimdi gelelim bizim takıma. Biliyorum hepiniz diyorsunuz abi boş ver gel, gel artık bizim takıma ama biz biliyorsunuz maç önlerinde iki tarafa da bakıyoruz. Trabzonspor takımımız hani müthiş bir kadrosu var. Şimdi iki kadroya da bakıyorum. Gerçekten arada dağlar kadar fark var. Hani bizim takımımızın bu maçı rahat kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten rahat kazanacağını düşünüyorum. Şimdi bakıyorum bizim kalede Uğurcan Çakır'ımız cezalı. Puaç'ımız sol bekte cezalı. Puaç orada bir amatörlük yaptı. Şampiyonluğa giderken canımız yanacak bir hata olsaydı çok ağır eleştirileri hak ediyordu yani Puaç. Allah'tan puan farkları var. Mesela Marek Hamšík'in sakatlığı şu an gözümüze batmıyor. Puaç'ın kırmızı kartı gözümüze batmıyor. Giren çıkanlar çünkü bir şekilde idare edebiliyor. Vitor Hugo sakatlandı. Edgar sakatlandı. Kalede Uğurcan Çakır oynamadı. Bakasetas, Abdülkadir Ömür. Herkese bir problem yaşadık biz. Bu sene gerçekten 70 puan fark toplamış olabiliriz. Bakın 70 puan toplamış olabiliriz ama o kadar da bir şanssız bir sezon geçiriyoruz ki bakmayın sizin bu kadar puan farkın olduğuna. Herhalde diyorum bu kadar çok şanssız sakatlıklar olmasa, Dorukhan'ımızı kaybettik, Marek Hamšík'siz 2 tane orta sahasız 2-3 maça çıktık son dönemde. En önemli, en kritik ligin ikinci yarıları her zaman daha çetin, daha mücadeleci geçer biliyorsunuz. Buna rağmen Trabzonspor takımımız vallahi aslanlar gibi oynadı. Bileğinin gücüyle devire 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 70 puan yaptı. En altta 20 puandaki Malatya takımı bu lig tescillenmesin diyor. Sen tepeye bir bak, 70 puan var. Tepeye bir kafanı kaldırsan şapkan olsa şapkan geri düşer. Hala millet neyin derdinde? Ben de bunu anlamıyorum. Şimdi bakalım Vitor Hugo yok, Marek Hamšík yok. Trondsen bugün belli olacak. Denswil'in sakatlığı bizim için en önemli detay. Denswil 2 gündür antrenmana çıkmıyor. Bugün antrenmana çıkıp çıkmayacağına bakacağız. Ter idmanıyla maça çıkacak arkadaşlar Denswil. Yani koruma programında benim aldığım duyumda ciddi bir sıkıntı yok. Maç saatinde belli olacak deniliyor. Bu akşam belli olur. Ter idmana çıkıp çıkmadığının bilgisini alacağız. Videomuzu çekeceğiz. Sizlerin karşısına geleceğim. Son detayları, son değerlendirmeleri yapacağız. Çünkü gerçekten Trabzonspor takımımızın kadrosu çok geniş ve çok detaylı bir kadromuz var. Bakın Vitor Hugo'suz Denswil, Ahmetcan mükemmel oynuyor. Şimdi sol beke ben Yusuf Erdoğan'la başlayacağını düşünüyorum. Kalede Erce ile başlar. Sağ bek Bruno Peres. Şimdi bazen şöyle konuşmaları da duyuyorum. Sol beke Bruno Peres'i gene çeker mi hoca? Sağ beke Serkan Asan'ı koyar mı? Yapabilir bakın, sürpriz kadro olabilir. Bakın ben zaten birkaç sürpriz bekliyorum. Hani her an sürprizlerle karşılaşabiliriz. Çünkü daha önce bunu yaptı. Bruno Peres ne kadar sol bekte oynayamasa da hani bir deplasmanda Bruno Peres'in defansif anlamda Yusuf'a göre daha iyi olduğunu hesaplayabilir Abdullah Avcı. Bakacağız Yusuf Erdoğan mı Bruno Peres'i mi oraya çekecek? Sağ beke Serkan Asan'ı mı koyacak? Ya da Dorukhan'ı gene bir sağ bek hamlesi yapıp Bruno Peres'i sol bek hamlesi mi yapacak? Bakın çok enteresan matematikler yapabiliyoruz. Kadro çok değişik çıkabilir. Ama duyduğumuz duyumlara göre de ilerideki hücum gücümüze dinamizm katabilmek adına Dorukhan'ın orta sahada Siopis'le beraber olmasında fayda var diye düşünüyorum. Çünkü Siopis, Bakasetas, Abdülkadir Ömür üçlüsüne tekrar dönebilir. Dorukhan'ı sağ beke çekip Bruno Peres'i sol beke koyabilir. Bakın bu da mantıklı bir kadro. Cornelius'un yerine Djaniny'yi koyabilir. Zaten Visca, Nwakaeme. Kadroyu sayarken heyecanlanıyorum. Hızlı hızlı konuşuyorum. Kafama geliyor böyle düşünceler geliyor, matematikler geliyor. Kadro girer çıkar. Bakıyorum yedek kulübesinde Kouassi var. İşte Djaniny'yi oradan sokuyorsun. Alternatifin bol. Yerli rotasyonunda böyle bir de aklıma şu geliyor bakın, yerli dedim. Yusuf Sarı'ya 23 puanla küme düşecek. 70 puanlık Trabzonspor takımından para nedeniyle sözleşmede anlaşılamadı ve gitti. Şimdi küme düşecek. Bundan sonraki süreci tamamen kapalı kutu. Yedek kulübesinde oynuyor oynamıyor. Giriyor çıkıyor. İnanılmaz sıkıntılı bir kaosa düştü. Ayrıldığında başını taşlara vuracak demiştim. Hatırlayın.
Hiç mi fikir vermiyorlar? Hiç mi çevresinde bunu yönlendirecek birisi yok? Kardeşim senin yaşın 22, 23. Bir dur. Para kazanacağın 10 yıl, 15 yıl var senin önünde ya. 35 yaşına kadar oynasan 13 senen var senin önünde para kazanacağın. Bir dur. Trabzonspor takımında şu an hangi oyuncuyu boşa çıkartsın, bıraksın? İnanın bana ligden 14 tane takım kapar. Çünkü Trabzonspor takımının şampiyon oyuncuları ve Trabzonspor'un patentini almış oyuncular. Bakın ben bunu çok iyi biliyorum. Trabzonspor takımından ayrıldığım dönem bakın Antalyaspor'a gittim. Beni aramayan takım yoktu neredeyse Trabzonspor takımından ayrılırken. Çünkü Trabzonspor takımın patenti. Evet belki ben devamlı oynayan bir oyuncuydum. Yusuf belki değil ama oradan ayrılan arkadaşlarımız da oldu sonuçta. Hiç oynamadan ayrılanların bile biz Anadolu takımlarında istediklerinde tercihlerini yaptığı, Trabzon'daki sözleşmelerin de iki katına imza attıklarına şahidim. Biliyorum. Yusuf'un yapmış olduğu hayati bir hataydı. Bana ne bize ne diyebilirsiniz ama sevdiğimiz bir kardeşimiz, emeği vardı. Onun için hani aklıma gelmişken değinmek istedim. Şimdi Trabzonspor takımımızın mevcut kadrosu bu şekilde çıkacak arkadaşlar. Tahminim benim bu şekilde olacak. Hani akşam daha detaylı, daha net bilgileri paylaşacağımız bir video gelir inşallah. Akşamki videomu bekleyin. İnşallah yetiştirebilirim. Bir sürpriz yapmayı planlıyorum sizlere. Akşam tekrardan görüşmek üzere. Kandil bugün biliyorsunuz. Kandilimizi güzel geçirelim. Çünkü önemli bir gün Berat Kandili. İnşallah bütün dualarımız kabul olur. Günahlarımız bağışlanır arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ediyorum. Videomun sonuna kadar gelen herkese çok teşekkürler. Allah'a emanet olun.